Adnan, birincisi süre niye uzatıldı? Niye ek gözaltı süresi alındı? İfadesi mesela belli oldu mu? Hani bununla ilgili detayları bize aktarırsan sevineceğiz. Söz sende Adnan.
Evet Aytaç Kurnaz, biz de şu anda o sıcak gelişmeyi yerinde takip ediyoruz. Hakeza dün de olayın yaşandığı tam noktadaydık ve hemen olay 5-10 metre önümüzde yaşandı. Biz bu olaya tanıklık ettik. Tabii saldırgan olayı her ne kadar ani olarak geliştiğini iddia etmiş olsa da ifadesinde aslında Özgür Özel ilk alana geldiğinde, yani Atatürk Kültür Merkezi'ne geldiğinde kendisine mikrofon uzatmıştık. Ve burada o şüphelinin yine Özgür Özel'in etrafında dolaştığını görmüş olduk. Yani kendi ifadesinde özellikle şunu söylemişti: ben otelden çıktım geldim ve direkt karşımda görünce böyle bir saldırıyı gerçekleştirdim demişti. Yani o anki anlık bir tepkiyle bunu yaptığını ileri sürmüştü ama bu öncesinde Özgür Özel'in basın açıklaması yaptığı sırada yine kameraların arkasında gözükmesi bu işin acaba öncesinde planladı mı sorusunu gündeme getirdi. Tabii bunlar araştırılıyor. Sizin de sorunuz üzerine şunu söyleyelim. Elbette şu anda sorgu sürüyor. Bugün normalde adliyeye sevk edilmesi bekleniyordu ama bir gün ek gözaltı süresi alınması yeni bulgulara ulaşma ihtimalinin veya ulaşılmış olduğunun göstergeleri olarak önümüze çıktı diyebiliriz. Çünkü sadece İstanbul'daki bağlantıları değil, İstanbul'dan önce nerelerde çalıştığı, nerelerde yaşadığı, çünkü 2020 yılında tahliye olmuştu. Kendi ailesini katlettikten sonra malum 16 yıl cezaevinde yatmış, ardından salı verilmişti ama bu son 5 yılda neler yaptı, kimlerle görüştü, en son kimlerle diyalog kurdu, telefon kayıtlarında enteresan bir telefon trafiği var mı? Yani bu önemli konuda elbette ki bütün bunlar araştırılacak. Demek ki bir gün ek gözaltı süresinin verilmesi bu konuların daha detaylı bir şekilde incelenmesi, araştırılması ve delillendirilmesi boyutuyla düşünülmüş olsa gerek ki bir gün daha gözaltı süresi verildi. Peki neler söyledi? Aslında ifadesinde birçok şey söylüyor ama genel olarak topladığımızda karşımıza tamamen çok caydırıcı böyle bir rampadan kaçış gibi ifadeler kullandı. Ve söylediği sözler şunlar açıkçası: spontane olarak sağ elim kalktı ve vurdum diyor. Yani daha önceden bir plan yapmadığını ileri sürüyor. Ancak dediğimiz gibi görüntüler pek de öyle söylemiyor. Tabii bunu kendi iddiasına göre yine acaba CHP'den kendisine yemek kartı verilmediği için, öte yandan Özgür Özel'in insanları sokağa çağırdığı için sinirlendim, zaten doluydum ona karşı gibisine söylemlerle kapatmak mümkün değil ama ifadesi bu yönde. Tabii ortaya çıkacak olan yeni deliller olursa, ki belki de vardır, şu anda her şeyi araştırmak konusu ve arkamda görmüş olduğunuz Asayiş Şube Müdürlüğü'nde ekipler bununla ilgili çok yönlü olarak araştırıyorlar. Bütün bu deliller ortaya konduğunda kendi ifadesiyle çelişen Belki bir takım delillere ulaşılabilir. Yeni isimler gözaltına alınabilir. Bu önemli husus çünkü en son görüştüğü kimlerdi ve görüştüğü kişilerle nerede, neyi konuştu? Bütün bunlar araştırılıyor. Bu yüzden ek gözaltı süresi verildi diyebiliriz. Tabii bizler de şu anda takipçisiyiz konunun. Daha önce yine şüphelinin yaptığı meslekler de aslında dikkat çekiyor. Yani cezaevinden çıktıktan sonra boyacılık ve marangozluk yaptığını söylüyor ve eğer sezon biraz ileri tarihlerde olsaydı, yani yaz dönemlerinde olsaydık Alanya'ya gidecektim şeklinde bir ifade verdi. Çünkü bulaşıkçılık yapıyor. Yani bunu da ifade etmiş oldu kendisi. Tabii 66 yaşında oldukça ileri yaşta bir şüpheliyle karşı karşıyayız. Selçuk Tengioğlu. Yani son derece enteresan bir ifade verdi. Tamamen anlık bir eylemmiş gibi gösterse de şu an ek gözaltı süresiyle beraber belki bu bilgileri çürütecek yeni iddialar ortaya çıkabilir. Bizler de şu anda takipçisiyiz. İlerleyen dakikalarda nasıl bir sonuç ortaya çıkar bilemiyoruz ama şu anda konunun yakın takipçisi olduğumuzu söyleyebiliriz an itibariyle. Tabii sizin de başka bir soru soracaksanız bu sorunuza da varsa yanıt vermeye çalışalım.